Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizler birlikte. Çok sonra.
Let's go.
Koydum.
Oh, that's gotta hurt.
Hemen açın Brawl Stars'ı oynayalım.
I do not come in peace. I do not come in peace.
Bir daha oynayacağım.
Oynuyorum ben. Aa, ne oldu? Ne oldu? Hayır hayır. Arkadaşlar ne oldu ya? Az önce ne oldu? Arkadaşlar görebildiniz mi ne oldu? Niye? Ne güzel kazan. Arkadaşlar şu an Arkadaşlar burada Alper'in numarası şöyle bakabilirsiniz. Şimdi videoyu göstereceğim ve Alper'in gerçek yüzü olacak. Hadi başlayalım.
Tehlike kalmıyor. Daha önce kaplan kafesine girmiştik. Bugün doğanın bir diğer en vahşi hayvanlarından olan ayının kafesine gireceğiz. Ve ayı kafesinden son çıkan büyük ödülü kazanacak. Ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar Alper de bunları yaptı. Video çekti sizin için. Sizin için çok büyük heykeller yaptı ama hala abone olmuyorsunuz. Ben aboneyim. Arkadaşlar şöyle yani böyle suya düşen son düşen kazanır. İlk kurtulan kazanır. Halat, zincir yani. Salgın nasıl yayıyorlar ilgili bilgi videolar çekti. Özel timden kaçtı. Nasıl kaçış olur? Yani bir sürü şey yaptım. Enes Batur videolarına geldi. Enes Batur videolarına geldi. Film yaptı sizin için. Daha var var. Başka neler yapmıştı hatırlıyor musunuz siz? Dövme yaptırdım. Arkadaşlar başka ne yaptırdı biliyor musunuz ya? Neler yaptırmadı ki? Şu kıza.
Herkese selam. Şurada deniz manzaralı bir tane var. Onu beğendim.
Etti.
O yüzden şimdi mutluluk gözyaşları diyoruz bunlara ve Kübra'yı alıyoruz şu anda.
Bu yeni bir başlangıç. Kalbinizi açık tutun, ferah tutun. Hadi şimdi o hisseder çünkü. Tamam. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Heyecanlı mısın Kübra?
Evet. Hadi bakalım. Herkes çok Duygusal, duygulu.
Hadi gel bakalım.
Hadi bakalım. Yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Canım benim. Belki şu anda
Odasını yaptım. Arkadaşlar daha bitmedi. Sizin için bir sürü tehlike atlattı ama hala siz abone değilsiniz. Cam kıran kazanır diye böyle bir şey yaptım. Hapishaneden gün ilginç mekanlar. Hipnoz yaptırdım. Ya neler yaptırmadı ki? Arkadaşlar. Neler yaptırmadı? Helyum ile dublaj yaptım. Aşırı tehlikeli deneyler yaptı. Çivili yatağa yattı. Sıkıyorsa yapabiliyorsanız. Başka ne yapmıştır? Başka? Bir güne kanalizasyonda çalıştı. Tramboline 7 metreden atladı. Vahşi hayvanlar challenge yaptı. Annesine babasına hediye aldı. 5 yıllık kumbarasını patlattı. Onlar da çok sevindi. Daha bitmedi arkadaşlar. Daha yeni başlıyoruz. Bütün şeyleri cevapladı ama daha bitmemişti arkadaşlar. Bir sürü videosu var bunun. Yani siz de abone olmuyorsunuz ya. İnanmıyorum size. Ya daha bir sürü şey yaptı ya. Dur arkadaşlar şöyle. Alper neydi? Bakalı.
Perende bakkalı satın almak yazıyoruz. Bildiğiniz bir bakkalı satın aldım.
Teyzem, buradan uzanmaz. Kapı nerede? Biz gelelim bırakalım. Ben size şöyle teslim edeyim. Mutlu yıllar olsun.
Ya. İyi kalpli siz ne yapıyorsunuz peki? İzliyorsunuz, izliyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. İnanmıyorum size. Ben de başka bir şey demiyorum. Bunları gösterecektim ama daha değişik bir Murat Uncu'da bir video olacaktı. Selver Uncu'yu izliyorsanız iyisiniz. Murat Uncu'dan sonra çekeceğim bu videoyu. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.